Bir pazar günü iş için sabah altı buçukta kalkıp Sabiha Gökçen yollarına düştük. Buradan işçi sınıfına selam olsun. Barcelona yolundayız. Hadi bakalım. Bruh. Kanka bak, euro on lira olmuş, almış başını gitmiş diyorlar. Dikkat et orada harcamalarına. Yarım kalan aşkımızın balonunu buldum. Bir de üç saatlik sürecek İspanya uçuşu esnasında kitap okuyalım, kültürlenelim dedik. Hemen D N R'a girdik. Sonra hemen vazgeçtik tabii ki. Ayrıca uçuşta cam kenarında olmanın keyfini doyasıya yaşadım diyebilirim. Evet. Sağ ol Pegasus. İspanya Barcelona'ya indiğim anda pasaport kontrolünde Avrupa Birliği'nin görevlendirdiği Bulgar bir pasaport memuruna denk geldim. Beni birazcık bekletti. Olsun, ne yapalım. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık bir beklemeden sonra yaklaşık kırk kilometre sürecek olan Barcelona Sitges arası yolculuğuma başladım. Beni patronum aldı sağ olsun. Buradan kendisine selam. Merhaba arkadaşlar. Sitges'tayız. Barcelona'nın Sitges semti mi demeliyim? Evet, semtindeyim şu anda. Birazcık yürüyorum. Barcelona'dan, Barcelona de Prat havaalanından beni patronum aldı arabasıyla buraya bıraktı. Burada yaşıyor. Birazcık takılacağım, bir şeyler yiyeceğim. Size plajı göstereceğim. Burası söylenene göre Avrupa'nın gay başkentiymiş. O yüzden moru giydik geldik. Umarım başımıza bir şey gelmez. Hadi bakalım, size sahili göstereceğim birazdan. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz diyeceğim de. Bayağı Kadıköy'e benziyor burası. İzleyiciler bunu yemez.
Bildiğin Tahtakale yokuşu lan burası. Dur lan, okumayı deneyeceğim, dur. E, sushi sin gluten u azúcar en el arroz. Cócteles de... Evet. Evet. Arkadaşlar an itibariyle kordondayız. İspanyollar buraya pase diyor ama bildiğin kordon. Sadece Suriyeliler ve Afganlar eksik. Onların yerine de eşcinseller ve bir adet Türk var. Hmm. Oraya mı gitsek? Çok acıktım ama ya. Dur bakalım. Kordon boyunda yürümeye devam ediyoruz. Vlog çekenlerde çok sık rastladığım bir hatayı size paylaşmak istiyorum. İnsan gittiği yerin kokusunu anlatmaz mı ya? Bir yeri kokusundan daha iyi anlatan ne olabilir ki? Deniz kokuyor. Arkadaşlar İspanya'ya kadar gelip yine hamsi yiyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Yalnız şu kalamar, midye falan tarator sos olmadan çekilmiyor, onu söyleyeyim. Sitges'ta deve güreşi. Sırf deve güreşinden kaçmak için İspanya'ya geldim. Yine kaçamadım anasını satayım. Sanırım sırada birazdan birinin kul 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 demesi kaldı. Onu da her an duyabilirim. Üstsüz denize girenler görüyorum. Aman Allah'ım.
Evet, Sitges Halk Plajı'nda milletin nabzını tutmaya devam ediyoruz ama yani duşları görüyorsunuz. İşte böyle güzel bir yeri bile C H P Belediyesi'nin zihniyetine verirseniz, bakın duşlar çalışmıyor. Bakın duşlar çalışmıyor. Bununla ilgili lütfen gerekenler yapılsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine C H P Belediyesi'nin gevşek yönetimi nedeniyle seyyar satıcılar da burada almış başını yürümüş. Burada Afrikalı vatandaşlar, Ganalı vatandaşlar geçimini sağlamaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geleni yapacağız. Vostestaki. Yani şaka bir yana Sitges sahillerinde fink atarken şunu fark ettim ki hem erkeği hem kadını benzer coğrafyalarda yaşamamıza rağmen, Akdeniz coğrafyasında yaşamamıza rağmen bizden çok daha fitler. Aslında Akdeniz mutfağının şu zeytinyağlı hafif özelliği var ya, onu öyle Doğu mutfağıyla çok karıştırmadan, ete falan çok girmeden, arada bir yiyerek çok daha fit bir hale kavuşabiliriz. Yani bu göbekle nereye kadar? Çok büyük kararlar alındı, çok. Çok büyük kararlar alındı. Keşke o kalamarı yemeseydim. Bakın bazen bir şeyleri kargolamak gerekiyor. Kutu bulamıyoruz. Buyurun. Her şeyin güzeli ülkemizde diyoruz ama ne kadar doğru.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Seninle şöyle olabilirdik. Aptal. Evet, size Sitges'in bilinmeyen yüzünü elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Yaklaşık kırk dakikalık bir yürüyüş yapacağım şimdi ve eve varacağım. Eğer dış mihraklar bizi engellemezse benim için kırk dakika, sizin için dört saniye sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik Sitges'ta. Tepelerde bir yerdeyiz. Sahili şöyle görmeniz mümkün. Aşağıda bir golf sahası var. Sitges'in eski kalesi var. Evet, buranın da eski kaleleri var. Öyle. Buraya ne iş yaptığımı, ne iş yapmaya geldiğimi sormayın. Çok gizli. Top secret.
Avokadolu kola varmış oğlum. Türkiye'ye gelirsek içmeyin. Çok kötü.
Don't
Ki
I know.
Sitges'teyiz arkadaşlar. That's Turkish for you.
Oh.
Şu anda küçük arkadaşımız Sitges'i gösteriyor bize. Sitges, right? That's how we call it.
Yeah.
Yep. Sitges.
Sitges. Can you please show your nails as well? Evet, küçük arkadaşımızın tırnaklarını da görüyoruz. Can you please also show the pool? Just for the last, just for the last moment.
Apple.
Thank you. Thank you, ma'am. Evet arkadaşlar, burada kaldık. Keyfimiz yerinde. Thank you. That's all. Hani bir gece gökyüzünde muhteşem bir ay yakalarsınız da hemen telefonunuza ya da kameranıza sarılırsınız ve onu çekmeye çalışırsınız da sonunda hayal kırıklığına uğrarsınız ya. İşte öyle bir gece. Aslında ne güzel gözüküyor şu an anasını satayım ama gösteremiyorum. Her neyse, Sitges anıları böyleydi arkadaşlar. Kısa, son derece yüzeysel, sığ bir video olduğunun farkındayım. İlk defa bir vlog tarzı bir şey çekmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sitges'tan, Barcelona'dan, İspanya'dan sevgiler. Belki yarın en son havaalanından bir iki görüntü paylaşırım. İstanbul'a dönüyorum. Hadi yine iyisiniz.
lie to me. Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Evet, dönüş günü arkadaşlar. Havaalanına doğru dönüyoruz. Hafif yağmurlu bir hava var. Benzinliğe geldik. Burada benzinlikte kendiniz alıyorsunuz. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz. Görevli falan yok gördüğünüz gibi. Olay böyle. Dönüş yolculuğu başladı bakalım. Arkadaşlar buraya kadar gelip Barcelona ürünlerini göstermemek olmazdı. Gördüğünüz gibi burada büyük bir ekonomi. F C Barcelona, Barcelona Futbol Kulübü her şeyin içine girmiş durumda. Yani ücretleri ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Şöyle gösterelim. Böyle arkadaşlar. Buradan da bir şey alamadık. Ama neticede bir, bir buçuk gün içinde ülkemi gerektiği gibi temsil ettiğimi sanıyorum. Artık uçuşa doğru gidiyoruz. Dünyanın en güzel vlogunu izlediniz. Görüşmek üzere.